Selamünaleyküm arkadaşlar. Empire Total War'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Korsanların bir toprağını ele geçirmiştik. Geriye 3 toprakları kalmıştı. Şimdiki hedef geri kalan topraklarını da almak. Ama tabii ilk önce şurada armimiz toparlansın. Hem halk biraz mutlu olsun diye bekleyeceğiz. Şurada da ben birkaç halkın durumu 6. Güzel. Army. Bir iki asker yapmam lazım. Alırsın. Neyse. Şundan hadi ya. Neyse sen yapa koy. Oradan oraya ürün taşıyacağım arkadaşlar. Burada limanımız var mı? Varmış. Burada armimiz azmış. Aa. Ben buna para almıyormuşum. Tamam. Şimdi yapılacak başka bir şey var mı böyle ekstradan? Şuralara bir buraları da yine ele geçirdik sayılır. Of, hafif kastı. Hayt. Dostum niye kastın ya? Ha. Yok, şurada bir sıkıntı var arkadaşlar. Çok parlak herhalde. İyi, hak ucu ucuna. 3000 beklesin. Güzel. Onun dışında bitti herhalde. Bir tek şimdi burada orduyu bir dahaki turn orduyu alıp dalmak kaldı. İlk önce buraya dalacağım. Oradan sonra şey yaparım herhalde. Karadan yürüyebilirim. Ama bilmiyorum, karadan yürüyemem herhalde. Çünkü şey var. Yine gemiyle gideceğiz. Tam gelirimize bakalım. Doğru, 11.805, çünkü Fransa'yla olan ticaret bozuldu şu an. Saldırı altında Fransa. Ministers'ımız hepsi güzel. Yani bakanlarımız iyi. Güzel. Şimdi turn atlayabiliriz. Zaten objektifleri bitirdik. Mughal sen kaldın bir tek. Hadi.
Kabul et. Yok. Adam hala takmış bir toprak istiyor benden ya. Hepsi toprak istiyor. Sanki çok toprağım var. Şu an herhangi bir webcam olsaydı yüz ifademden güzel bir espri yaptım anlardınız da webcam kullanmayacağım. Kullanmıyorum da. Evet, şimdi atlayabiliriz değil mi? Bir sonra şeye bakalım bir daha. Atla hadi atla. Bitirdik. Şimdi adamlar yavaş ilerlerler büyük ihtimal. Evet, hızlandıralım hemen. Çünkü zaten çok fazla vaktimiz yok. 4 turn falan geçmeyi düşünüyorum bu bölümde. Fransa'nın limanından çıkın. Fransa gemilerini alsan onları. Almadı. Hadi bakalım. Aa, onu unuttum bak arkadaşlar. Bilgisayar hareketlerini kapatabilirdim. İspanya ayrıldı mı limandan? Yok herhalde. İspanya'nın centilmenleri her yerde dolaşıyor. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ben bayram birinci günü çektiğim için şöyle diyeceğim. Ne diyeceğim? Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Başka ne diyorum? Herkes bol bol et yesin diyorum. Evet. Şimdi hadi bundan sonra büyük savaş yapmayız ya. Ya büyük savaş değil, savaş yapmayabiliriz. Korsanlarla belki bir kere falan. Bundan emin değilim. <clears throat> Bu seri bitsin arkadaşlar, çok güzel bir seriye başlayacağım. Yani daha doğrusu ben çok güzel olacağını düşünüyorum. İnanıyorum. Zevkli olacak bence bir sonraki seri. Oo, Rusya Osmanlı'ya daldı. Bu arada arkadaşlar kanalımdaki diğer videolarda destek bekliyorum ya hepinizden. Abonelerimden özellikle.
Şöyle biraz izlenmesi olsun ki benim de böyle isteğim gelsin. Hevesim artsın. Hevesim artsın böyle. Video çekmeye karşı. <clears throat> Evet. Bu kadar Empire. <clears throat> Sesim gitti ya. Heh, geldi. Şimdi aha. Yok abi, ben sana toprak vermem. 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 Sonsuza kadar devam edecek mi? Ha, iyi bari. Mughal'a dalsam mı arkadaşlar? Güzel olur mu? Mughal nere ben nere, değil mi? Pirate'lar ne olur gidin başımdan. Ha iyi. Hiçbir hareket yapmadılar. Güzel. Oo. Güzel. Nerede çıkmış yine? Yeni ton çıkmış. Sen ne yapalım? Binlikten yap işte ya. Direkt o. Güzel. Gelirimiz artmıştır. Nereye gitti gelir? Hadi ya. Osmanlı'nın ticaret ölmüş. Yapmaya. En büyük ticaretim oydu. Doğru ya, Rusya daldı Osmanlı'ya. Ah be. Halk burada idare eder. Şuradaki orduyu al.
March.
Maiç. Geçir abi.
March.
Şöyle Allah Allah. Hızlı hızlı gel abi. Yok abi, inat, inat. İnat etti.
Our journey ends.
Geri git abi sen limana. Sen şuraya git. Yakındaki limana git. Sonra sen de buraya gireceksin.
Great Father.
Ben buradaki orduyu alabilir miyim?
March.
Eksi 4 idare eder. Bir turn durur. Ondan sonra düzelir diye düşünüyorum. Abi gemiye bin. Buraya bas, hepsini al. Geçe karşı okey.
Our lives are guided by the spirits.
Allah Allah, orada inmedi mi? Hepsini geçir. Army. Aa, dalabiliyoruz.
Make ready.
Auto sov yapacağım arkadaşlar.
Our strength is triumphant.
İyi. Birim kaybetmedik. Sadece asker kaybettik. Çok güzel.
As the wolf cries to the moon, sound the call for battle.
Artı 3 infantry moon range. Hadi ya. Garip bir özellik kazanmış arkadaşlar. Şimdi portu tamir et. Bunu yık. Orduyu tamir et. Evet arkadaşlar, korsancıkların bir toprağı kaldı. Onu bu bölümde alabilir miyim bilmiyorum. Seri oynarsam belki bir ihtimal. Şimdi ben buraya ordu götürmem lazım.
We cannot follow, Chief.
We cannot follow chief. Limandaki gel şuraya. Of, şu gemilerde ne kastı be. Oy. Şuraya gir abi sen. Girdin mi? Sonra sen gemiye bin.
Yes. Words guide us all.
Uuu, Skyda Soul. Abo.
May the spirits walk with us.
Evet
Make ready. March.
sen de yarın oraya, yarın. Yarın ne ya? Oraya girersin. Orası tamam olur. Güzel. Acaba burada bir şey yürütebilecek miyiz? Aslında şuradaki de dockyard değil miydi? Sonuçta burada dockyard'da hiçbir alt yapamıyorduk dockyard'da biz. Evet arkadaşlar, geriye bir toprak kaldı hedefte. Gelirimiz ne kadar? 8816. Allah. Politikamıza bakalım. Güzel. Bu da güzel. 8816 güzel. Mugal'la barış, bir kez daha deneyelim şansımızı. Para. Neyse ya, seninle savaşlarına duracağım, ben sana para veremem. Ya vermek istemiyorum. Niye vereyim ki? Aramızda çok uzun mesafeler var. İstiyorsan gel yani yanıma. Değil mi? Geleceği varsa göreceği de var. İlla gelmek istiyorsa. Şimdi burada neler yapabiliyoruz? 3000 dursun.
Yani bunun dışında pek bir şey kalmadı diyecektim, kalmış. 2000'i yap. Allah. Evet. Buralarda var mı? İhtiyaç var. 500'lük çok güzel. 3000'lik dursun. Sonra sen 500'lük yap. Orası yapılmakta. Yani bitmiş. Güzel. 5000 paramız kaldı. Korsanları bitirdikten sonra oyunu rahat rahat bitirebiliriz arkadaşlar. Bu durmadan turn atlayabilirim yani o derece. Tabii ki önce korsanların bitmesi lazım. Teknolojiye bakalım bu arada. Teknolojimiz ilerliyor ya. Tamam, ben şimdi şunu unuttum. Onu da yapıp hemen turn atlayacağım. Burada halk şey yapmamak için mutsuz. Bir tane orada yapacağım hemen. Tribesman yap. Tribesman kasacağım artık bol bol arkadaşlar. Tribesman Türkçesini de öğrendim yani. Barbar demekmiş. Yani barbar tarzı bir şey herhalde. Kesin tam net olarak barbar olmayabilir. Garip yani. Ya o barbar kelimesini ben nerede duydum? Yani Tribesman'ın barbar olduğunu. Bir tane belgeselde. Korsanların şeyine bak. Korsana bak yani. Kısaca korsan bu mu? Bu mu korsan? Yemeyin beni ya. Evet arkadaşlar, turnumuzu atlayalım hemen. 3-4 bölüm içinde bu seriyi bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Az kaldı zaten. Her şey bitmek üzere. Pardon ama yani. Diyorum. Başka bir şey demiyorum. Onu da al. Yuh. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar gördünüz mü az önce ne olduğunu? İspanya'nın 2-3 gemisi koca Fransız donanmasını yerle bir etti. Vah. İşte bu. Bitirdi yani o Fransa donanmasını. Oo. Biz tabi donanmamız yok. Bizi garip. Donanması bitirdik ya oyunu.
Hadi Osmanlı. Osmanlı şu saldıran Rusya'yı yensin. Ticaretimiz açılsın ya. Sen en büyük ticareti ben seninle yapıyorum sonuç olarak. Zaten. Hı hı. Hadi Osmanlı. Hadi Osmanlı. Hadi Osmanlı. Hadi Osmanlı. Hadi Osmanlı. Bugün geçeceğim mi? Heh, geçti. Rusya ne yapacak acaba? <clears throat> Ordu desteği mi yapmaya gönderdi onu? Ha, bu da ordu desteğe gidiyor galiba. İyi var ya, gitti diyecektim. Gitti. İnşallah ticaretimiz açılmıştır ya. Para gelsin bana oradan. Iraküs'e dev gibi ordu toplamış. Ne yapacaksa bu orduyu. Ya dev denmez de. Çubuğun yarısını doldurmuş. Yaklaşık olarak 8 miydi 7 miydi? O kadar asker var. Bir şeyler oldu ama anlamadım. Hadi Georgia, hadi Dağıstan. Pirate'lerden da bir atak gelmesin. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Güzel. Uf, ne kadar çok şey yapmışız ya bir anda. Bu ne? Archbishop Lancelot Blackbird. Anlamadım ne demek istediğini. Dumanlar kesilsin, orayı tamir edeceğiz şimdi.
War leader, your words guide us all.
Gel abi buraya. Halk sıfır, çok güzel. Şimdi ordumuz tamir olsun. Ben buraya ne yapacağım? Binliği yapacağım. Ordu tamir olsun. Bir dahaki bunlara da dalıp korsanların kökünü kazıyalım. Bir dahaki turn diyeyim. Çünkü daha bölüm bitirmeme çok var. Burada ordumuz düzenlensin. Ben şurada birim üretmeye devam. Trivesman üret bana. Gemi.
Bu arada arkadaşlar esniyorum da yani böyle mi esnenir? Kusuruma bakmayın artık. Yorgunluğum var. Yorgunum bugün yani, öyle diyeyim. Yoruldum bayağı. Tribesmen al. Bindir. Hatta şuradan şunu da al da direkt.
Warriors, advance.
Halk isyan etmez değil mi? Güzel. Ben burada tribesmen yapıyorum zaten. Şimdi army. Gemiye bin.
May the spirits walk with us.
Bindim mi gemiye? Buraya gel. Güzel. Şimdi şununla gel. Bu limana yanaş. Daha taze olan gemiyle oraya yanaş. Yani tazelikten kastım ne? Gidebileceğim mesafe uzun olan. Bir dahaki turn değil tabii ki. Kaç turn oldu? Önceki turn aldık. Tamir ettirdik. Şu an tamir olmak üzere. Yani bir sonraki turn'de muhtemelen ordu tamir olur. O iki orduyu buraya geçiririz. Diğer orduyla da korsanların geri şu kısmına da dalarız. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen birkaç duruma bakalım. Osmanlı ve Fransa'ya ticaretimiz açıldı. Oh be. Su serpildi içime. Üzerime diyordum, az kaldı. Evet. Başka yapılabilecek bir şey var mı? Mughal kalsın. Tamam ya, bitirdik zaten oyunu. Yaklaşık 12 turn falan. Yok, çok kötü oldu. Yani yanlış salladım. Kaç oluyor? 14 turn falan, 14-13 turn falan kaldı. Şunlara da bakalım da. Şöyle bir şey yapacağım artık. Buradakine 4000'e basacağım abi, yeter. Canımı sıktı orada durması. Sana da 500'e basacağım. Sen nesin? Sana 2000 basacağım. Niye bir tane çıktı ya? Sen 3000 basamam. Nereden çıktı? İyi, burada var birkaç tane. 1500'lük, 3000'lik, 1500'ü basarız. Tamam arkadaşlar, buraları da bitirdik. Hemen hemen. Şurada bir şey kalmış.
Ay yine esnedim ya. Demek ki çok uykum gelmiş arkadaşlar. Uykum gelmiş. Bu da 3 mü? Bu da beklesin. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Turn atlayabiliriz. Hemen turn'ümüzü atlayalım. Bundan sonra ne yaparım? Korsanların yerini de alabilirsem turn atlarım herhalde. Bir tane daha atlarım. Ondan sonra o bölümü bitiririm. Vaktimiz de bayağı, vaktimiz de azaldı ya. Hemen işimizi halledelim. Hadi İspanya, hadi İspanya, hadi İspanya. Vaktim az, vaktim az. Umarım şu an video kaydediyordur ya. Kaydettiğini biliyorum da şöyle kaydediyordur. Renkli olarak kaydediyordur umarım. Bazen arada bir siyah ekran olabiliyor. İnşallah öyle olmamıştır. Göreceğiz bakalım. Vakti azaldı. Çıkacak bakalım her şey ortaya. Her şey ortaya çıkacak yakında. Evet. Evet, hadi Osmanlı, hadi Osmanlı, hadi Osmanlı. Tı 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 tı. Hadi Osmanlı, hadi Osmanlı, hadi Osmanlı. Vaktimi yedin Osmanlı. Hadi. Hah, geçti. Dı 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 dım, dı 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 dım. Dı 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 dım, dı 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 dım, dı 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 dım. Rusya iki tarafta savaş halinde. Hem İsveç hem Osmanlı. Aa, almış mı? Boğaz gitmiş arkadaşlar. Alamaz. Yanlış mı görüyorum ya? İnşallah yanlış görüyorumdur. Yoksa Boğaz gitti. Boğaz gittiyse ticaret de gitti. Para mara kalmadı demek oluyor bu kısacası. Ne yapıyor? Gir çık gir çık gir çık yaptı. Hadi Mughal. Teklif falan sunma bana, vaktim az zaten. Hayır. Bu ne? Yok abi, kabul etmiyorum topraklı olanları.
Topraklı olanları kabul etmiyorum. Yok abi, tamam hadi, vaktim az zaten. Seninle uğraşamayacağım. Kabul edip etmiyorsun zaten. Ya vaktimiz bitti sayılır ya. Hadi ya. Hadi Georgia. Hadi Courland. Pirate'lar hayır sakın size. Heh. Oo. 14.000 gelir arttı, güzel. Osmanlı İmparatorluğu'nda ticaret öldü. Öldü ya. Tüh. Öldü. Ticaretimiz öldü. Başkenti gitti, ticaret öldü. Orontoni. Orontoni kimdi? Bu değil, bu Yanaguska. Bir minister daha göçtü diğer aleme. Herhalde bunlardan biriydi. Ne denir? Oo, güzel bir tane şey yapmışız yine. Harika. Şimdi hemen hedefimize bakalım. Şimdi Army'yi şuraya kadar çıkartalım.
Onwards.
Navi'dekiler sen, sen.
Make ready.
Pirate almayınca -1, -1 idare eder. Şimdi siz girin buna.
May the spirits walk with us.
Şimdi hepiniz girin.
Yes. Make ready.
Gemiye. Güzel.
Prepare for war. May the spirits walk with us.
Yine auto solve yapacağım arkadaşlar. Burada biraz daha tehlikeli olacak tabi de.
Undaunted, undefeated.
Evet arkadaşlar, kadın. Ve korsanlar diye bir şey kalmamış olması lazım. Şimdi bunu yık. Army'yi tamir et. Limanı tamir et. Naval hareketini tabii ki the whole. Başka gemimiz yok ki. Korsanlar bitmedi mi? Aa. Daha korsan yeri var mı? Bakın bilmiyordum ben. Var mı yok mu? Buralar zaten şey. Burası şey. Buralar hep yer ama buralarda aa, ama bilmiyorum, buralarda olabilir belki.
Gemilerden bazılarını şeye gönderebilirim aslında arkadaşlar. Şu kısma. Biraz para getirir bize. Ekstradan. Ne diyorsunuz? Bence güzel olur. Evet. Şimdi yapılabilecek şeyler 1000 yap. 3000 dursun. Şunu yık. Şimdilik. Burada 2000'li yap. 3000'lik dursun. Hayatlardan kurtulur mu acaba ya? Merak ettim şimdi. Orada 4000 yap artık. 3000'miş zaten buradaki. Oradaki 4000'liği de basmıştık. Gelirimiz 15.237. Bakanlarımız güzel. Politikamız süper. Next summer yani gelirimiz güzel. Ticaretimiz düştü, kötü. Yani olsun. Olay olabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar, vakti kontrol edeyim kaç dakika olmuş. Oo, yarım saat olmuş hemen hemen. Burada videoyu ben bölümü burada sonlandırayım arkadaşlar. Evet, sonlandırayım mı? Sonlandırayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için sağ olun, var olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.